Merhaba Kemal abi. <laughs> Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP'nin 38. kurultayında atılan büyük kazığı buradan ifşa etme niyetindeyim. Umarım bir gün kendisi bizle bir canlı yayın yapıp veya herhangi bir TV programında veya irtibat ofisine gidip kendisiyle görüşeceğim. Abi atılan kazığı gün ve gün hem bu videoyu da kendisinin izlemesini, akabinde gelip de tekrardan bir mülakat yapılmasını kendisine telkin edeceğim. Öncelikle biz bildiklerimizi anlatalım. Yani tek bilinen gerçek var. Kendisi sonradan buna muvaffak olduğu. Arkadaşlar Özgür Özel'in başkan olacağı özellikle çok yakın bir ittifakı tarafından 3 saat öncesine kadar kimseye sızdırılmadı. Bakın bu confidential bilgidir. Ama çok istiyorsanız gidip Özgür Özel'e sorun. İttifakının kim olduğunu biliyorsunuz. Çok hain, kısa boylu İngiliz <laughs> şerefsizi. Neyse. Gittiler ve özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun destekçilerine yani aleni bir şekilde TV'lere yansıyan, yani TV'lere pek yansımadı ama görünen şeyde Alevi lobisi olarak demiştir. Alevi lobisi. Bunları gömdük dedi. Nasıl gömdüler? Daha önce de aslında Kemal abinin bir bakıma namuslu olduğunu buradan birazcık namusluluk var. Nereden anladın abi? Şimdi 13 yıllık başkanlığı döneminde, aha ben bizi izleyen kim var? Ömer mi? Ömer seni koysam 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu sana öyle bir yetki vermiş ki akrabanla sülalenle doldurursun o delegeleri. 1200 tane senin tabii delegen var. 168 tane de özür dilerim tabii delegen var. 168, 1200 tane normal delegen var. Kimdir abi bu tabii delegeler? İşte milletvekilleri, belediye başkanları, tüzüklerinde yazan tabii delegeler. Bunları tabii sen istediğin kişiden koysan ne olur? Sen yani kazık atamazsın. Bizim Telegram grubu gibi partilerin oluşturduğu 60 kişilik grup. İşte Genel İdare Kurulu ve MDK hepsi burada. Yani bizim 1000 tane partilimiz var. Buradan bizi izleyen sempatizanlara söylüyorum. Artık üye kaydı yapmıyoruz. Niye? Abi her geleni almıyoruz. Niye? Biz böyle iyiyiz. Hani seçime gelene kadar, halk ardımıza durana kadar biz böyle iyiyiz. Çünkü tüzüğümüze göre 3 sene başkanlık yani 3 sene parti üyeliğin başkanlık ve diğer kurumlarda bizim idaremizde görev alman için yeterli bir süre. Biz bunu senden uzak tutmaya çalışıyoruz. CHP'de de olsaydı bugün işler gerçekten bambaşka olabilirdi. Devam ettiğimizde adam doldurmamış abi. Çünkü ben onun akrabası olsam beni başkan yapsaydı bir yere ben yani bana ne teklifi siyasi rant. Bakın bu 38. kurultay öncesinde sessizlik yemini edildi.
CHP'nin içinde bulunan kardeşlerimizin bize anlatmış olduğu durum budur. Abi dediler, namuslu bir şekilde biz bu işe 6 aydır hazırlandık dediler. Dinliyorum ben dedim. Dedi ki biz siyasi rant ve kazanım vaadinde bulunulmayacak. Söz verdi hepsi abi bildiğin. Ama bir tane namussuz var ya dedi. Dedim anlat. Bak abi dedi, bir yerde söylersen beni yakarsın. Söylemem ben. Devam et. Gitti bu adam zaten bir yere gelmek istiyordu ama ben Kemal abinin bilgisi dahilinde gireyim dedi. Kemal abi bir nevi kazık atmış oldular. Adam kurultaya girdiğinde 3 saat öncesine kadar kimse bilmiyordu. Özgür Özel'in genel başkan adayı olacağını kimse bilmiyordu. Olunca diğerleri çekildi abi. Malum kişi ta 3 aydır milleti işlemiş. Sana bunu vereceğiz, sana bunu edeceğiz, sana bunu getireceğiz. Seni belediye başkan adaylığına götüreceğiz. Abi neler neler vermişler. Hatta kabak kafalı bir abimiz var ya İzmir'de. He abi Kemal abi zaten biliyordur da sen o olayı deşsen nerelere çıkacaksın? Bak bu çok önemli. Bak burası çok önemli. Adamlar siyasi rantın partinin kanunun ona vermiş olduğu imkanla neler sunmuşlar. Nereden anlıyoruz? Matematiksel olarak bize bunu kanıtlayabilir misin? İlk turda yeterli çoğunluk alınamadığı için 14 oyluk farkla kafa kafaya gitti. 1368'in yarı yarıyası. Bak yarı yarıya. 600-600 alınmış. 1200. 100 kişi yok. Geçersiz de falan. İkinci oylamada yıkıyor ortalığı. 200 tane fark atıyor. Ulan ne oldu 200 fark attı? Ya soruyorum ya. Şimdi sen Allah'ın hakikaten zeki bir Türk vatandaşısın. İlk seçimde diyelim ben başkan olacağım. Giriyoruz. Abi atıyorum Barış kardeşimle kafa kafaya gitmişim. 14 oy fark var lan. 14 oy. Yani önümdesin. Ulan ne oluyordu ikinci turda? Adam neyi değiştirdi? 250 tane fark atıyorsun. Ne oldu da? Adam bana onu anlattı. Abi dedi nasıl sıkıyorlar? Nasıl vereceğiz? Çanta paralar, şunlar bunlar. Uf. Demiş yani sen ne yapacaksın onu? Demiş para bir kereliktir. Bize şey verin. Belediye başkanı. Lan veririz demiş. Kağıt tutmuş seceresiyle. 4 tane adam tutmuşlar. Adamlar gitmiş abi liste yapmış. Sana bunu hepsiyle tek tek bağlamışlar orada. Ankara'da oluyor bu.
Ve diyor ki abi biz 6 aydır anlaştık. Adamlar diyor ki biz siyasi rant, manipülasyon, vaat verilmeyecek. Verilmeyecek abi. Kemal abinin vermediğini biliyoruz. Vermiştir ama çok az vermiştir. Çünkü veren adam azı çoğu yok abi. 900'üne bak salt çoğunluk kaç abi? Böyle abi. 600-800. Salt çoğunluk. Salt çoğunluk ya. 800'ünü bağlardım. Beni kimse indiremez o koltuktan. Kimse indiremez. Bu kadar net diyorum sana. Ne oldu da böyle oldu? Kemal abi sözünü tuttu. Bak abi diyorum niye? Sonuçtan adamın dürüstlüğünü görüyorum. Bak sonuçtan adamın dürüstlüğünü görüyorum. Ama bunu diğerlerinde görmüyorum.